Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ellerimizi, kollarımızı çalışacağız. Kollarımız için şu kadar şöyle bir yirmi üç yirmi dört santim elektrik tellerimiz var. Ucunu kıvırdım, bantladım. Ellerimizi bileklerimize kadar bir nokta yirmi beş milimetre tığlı örüyoruz. Sonrasında bir yetmiş beşe geçeceğiz. Şimdi parmaklarımızı başlayalım. dört parmağı da aynı şekilde öreceğiz. Sihirli halka yapıyorum. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, netlemiyor. dört, beş tane sık iğne ördüm. Şimdi hemen kapatıyorum. Şimdi beş tane sık iğne yaptım ya, altı olarak devam ediyorum hemen üstünden. Şöyle altı, yedi. Şimdi böyle yaparak sıraları saymak yerine sık iğneleri sayıyoruz ve daha kolay oluyor. sekiz diye devam ederek toplam yirmi tane sık iğne olana kadar bu şekilde örelim. Şimdi sekizde kaldık, devam ediyoruz dokuz, on diye yirmiye gelene kadar devam edelim. yirmi sık iğne ile e, bir, bir tane parmağımızı yaptık. Şimdi sekiz tane zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen devam ediyoruz, dönüyoruz. Son sık iğneyi sihirli halka olarak kullanalım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Hemen devam ediyorum altı diye. Karşıya battım, ilk sık iğnenin üstüne batamadım. Şöyle altı, hemen kıvıralım. yedi, devam ediyorum. yirmi tane sayıyorum. Toplamda dört tane parmak yapalım. Yapalım dört parmağımızı, gelelim. Parmaklarımızın dört tanesini de yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen e, orta parmağımızdan batıyoruz. iki tane sık iğne.
bir, iki sık iğne orta parmaktan hemen devam ediyoruz. iki sık iğne yüzük parmaktan, bir, iki sık iğne. Sonra serçe parmağımıza geçiyoruz. beş tane sık iğne yapıyoruz oradan. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu şekilde elimizin diğer tarafına döndük. Yüzük parmaktan üç tane sık iğne alıyoruz diğer taraftan. üç tane sık iğne, bir, iki, üç. Orta parmağımıza geçiyoruz. Oradan da üç tane sık iğne alalım. bir, iki, üç. İşaret parmağımıza geçiyoruz. beş tane sık iğne. bir, iki, yapamadım ikiyi. iki, hala olmadı iki. Aa, oldu şimdi. üç. Allah Allah. üç oldu. dört oldu. beş tane sık iğne işaret parmağımdan aldım. Şimdi hemen şuraya işaret ipini yerleştirdim. Sayım yirmi oldu. Bir sıra yirmi sık iğne yapalım. Sonra tekrar gelelim.
Bir sıra yirmi tane sık iğne yaptık. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda on sekiz tane sık iğne. Yapalım on sekiz sık iğneyi, gelelim. on sekiz tane sık iğne yaptık. Şimdi sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Baş parmağı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen döndük. İkinci zincirden, delikten bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Hemen altı diye devam ediyorum. Toplamda yirmi tane sık iğne yapacağız. Yapalım yirmi sık iğneye kadar gelelim şimdi. Baş parmağımızı da yaptık. Hemen devam ediyoruz yanından. iki tane sık iğne var. Sıranın sonuna kadar iki tane sık iğne. bir ve iki. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda hemen bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bir tane azaltma yapıyoruz. Sonrasında iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, iki sık iğne, bir tane azaltma yapıyoruz. Sonra dokuz sık iğne yapıyoruz. dokuz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptık. Tekrar bir tane azaltma yapıyoruz. Şöyle son iki sık iğnemiz var. Onları azaltıyoruz. Şimdi baş parmağa geçiyoruz. dört tane sık iğne. Baş parmaktan dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne ördüm baş parmaktan. Hemen yanında bir tane azaltma yapıyoruz. Bir tane azaltma.
Sonra kalan bir tane sık iğne var. Onu da örüyoruz. Beşinci sıramıza geçtik. Beşinci sıramızda on tane sık iğne. Örelim on tane sık iğneyi, gelelim. on tane sık iğne ördük. Bir tane azaltma yapıyoruz. Sonra yanına iki sık iğne bir azalt. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma. Sonrasında üç sık iğne bir azalt. bir, iki, üç sık iğne, bir tane azaltma yapıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz. Altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sıramızda bir sık iğne, bir tane azaltma, bir sık iğne, bir tane azaltma. Sonra iki sık iğne bir azalt, bir, iki sık iğne, bir tane azaltma. Sonra beş tane sık iğne bir azalt. Yapalım beş sık iğne bir azalt. Sonrasında tekrar son olarak iki sık iğne, bir tane azaltma. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma yapıyoruz. Şimdi yedinci sıramıza geçtik. yedinci sıramızda üç defa arka arkaya iki sık iğne bir azalt. Yapalım üç defa arka arkaya iki sık iğne bir azalt. Gelelim. üç defa arka arkaya iki sık iğne bir azalt yaptık. Son olarak iki tane sık iğnemiz kaldı. Sıranın sonuna kadar iki tane sık iğnemiz var. Şimdi artık bir yirmi beş numara tığımızı bırakıyoruz. bir yetmiş beş tığımızı aldık. sekizinci sıramıza geçtik. iki defa arka arkaya dört sık iğne, bir tane arttırma. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir tane arttırma. bir oldu.
Şimdi tekrar yine dört sık iğne bir arttır yapalım. İkinciye gelelim. İki defa arka arkaya dört sık iğne bir arttır yaptık. Geriye bir tane sık iğnemiz kaldı. Onu da örüyoruz. Şimdi arkadaşlar sayımız on üç oldu. otuz üç sıra eksiltme arttırma yapmadan on üç tane sık iğne örüyoruz. Yalnız birazcık büyüdüğü zaman on üç tane sık iğne örüyoruz dümdüz. Şöyle şu boyutlara geldiği zaman ne yapıyoruz? Hemen makasımı bulayım. Bulamadım. Şöyle elimle göstereyim. Elimizin içine bir miktar elyafı dolduruyoruz. Şöyle tığımın arkasıyla yapayım. Şu şekilde güzelce elyafımızı itelim. <clears throat> Şöyle tombul olsun istiyorum ben. Tombulu seviyorum. Şimdi elyafımızı ittikten sonra ördük ya, hemen telimizi yerleştiriyoruz. Şimdi tel yerleştirmek için şu an çok e, kısa. Şöyle bir miktar ördükten sonra telimizi yerleştiriyoruz. İsterseniz kolları doldurabilirsiniz ki ben dolduruyorum. İsterseniz sadece elleri doldurup kolları boş bırakabilirsiniz. Şimdi diğer elimi de göstereyim ben hemencik. Evet arkadaşlar, diğer elimiz için de dört parmağımızı aynı şekilde ördük. Şimdi devam ediyoruz. Hemen e, önümüzdeki parmaktan üç tane sık iğne alıyoruz. bir, iki, üç tane sık iğne aldım. Hemen diğer parmağa geçtim. Tekrar üç tane sık iğne. bir, iki, üç sık iğne. Serçe parmağımıza geçiyoruz. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne. <clears throat> Elimizin diğer tarafına döndük. Şimdi buradan da ikişer tane sık iğne alıyoruz. bir, iki sık iğne. Parmaktan diğer parmağa geçtik. Yine iki sık iğne. bir, iki sık iğne. İşaret parmağımıza geldik. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi işaret ipimizi buraya koyuyoruz. Şöyle ben şuradan keseyim. Sayımız yirmi. Bir sıra yirmi sık iğne yapalım. Tekrar gelelim. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda on yedi tane sık iğne yapalım. on yedi sık iğneyi gelelim. on yedi tane sık iğne yaptık. Şimdi sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Döndüm. İkinci deliği sihirli halka olarak kullandım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Hemen üstünden devam ediyorum. altı, yedi, yirmiye kadar sayarak örüyorum. Yapalım yirmi tane sık iğne gelelim. Baş parmağımızda yaptık. Geriye sıranın sonuna kadar geriye üç tane sık iğne kalıyor. bir, iki ve üç. Şimdiki dördüncü sıramıza geçiyoruz. dokuz tane sık iğne yapalım. dokuz sık iğne gelelim. dokuz sık iğne yaptıktan sonra bir tane azaltma yapıyoruz. Sonra iki defa arka arkaya bir sık iğne, bir tane azaltma, Bir oldu. Bir sık iğne, bir tane azaltma. Bu da iki olacak. Gözlerim görse çok iş başaracak bu kadın da. Yapamadım. Evet. <clears throat> İki defa arka arkaya bir sık iğne bir azalt yaptık. Şimdi baş parmağımıza geçiyoruz. Dört tane sık iğne. Baş parmaktan bir, iki, üç, dört sık iğne, bir tane azaltma, bir tane azaltma yapıyorum. Geriye iki tane sık iğne kaldı. Onları da ördüm. Şimdi beşinci sıramıza geçtik. on tane sık iğne yapalım. beşinci sıramızda on sık iğne gelelim. on sık iğne yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum tekrar. Sonrasında iki defa arka arkaya iki sık iğne bir azaltma yapacağız. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma, tekrar bir, iki sık iğne, bir tane azaltma, geriye bir tane sık iğnem kaldı. Onu da ördüm. Şimdi altıncı sırama geçiyorum. altıncı sıramda iki sık iğne bir azalt. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma. Devamında altı sık iğne, bir tane azalt. Yapalım altı sık iğne bir azalt. Devamında iki defa arka arkaya bir sık iğne, bir azaltma, bir kere daha yapıyoruz. Bir sık iğne, bir tane azaltma. Şimdi sonra yedinci sıramıza geçtik. yedinci sıramızda iki sık iğne yapalım. bir, iki sık iğne. Devamında üç defa arka arkaya iki sık iğne, bir tane azaltma. bir, iki sık iğne, bir azalt, bir oldu. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma, iki oldu. Devam ediyoruz. bir, iki sık iğne, bir tane azaltma yapıp sıramızı bitiriyoruz. Şimdi bir nokta yirmi beş numara tığımızı bıraktık. bir yetmiş beşimizi aldık. sekizinci sıramızdayız. sekizinci sıramızda bir arttır, dört sık iğne iki defa. Bir tane arttırma. Ay karıştı burası. Şöyle bir tane arttırma yapıyoruz. Yanına dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı işlem. Bir tane arttır. Bir tane arttırma. Yanına dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Ay ne çok karıştırdım. Şimdi son olarak bir tane sık iğnem var. Onu da örüyorum. Şimdi sayımız on üç oldu yine arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? otuz üç sıra boyunca on üç tane sık iğneyi dümdüz bir şekilde örüyoruz. İstersek kolları dolduruyoruz, istersek doldurmuyoruz. Ben kollarımı dolduruyorum. Ee, ördükçe dolduruyorum. O şekilde devam ediyorum. Şimdi bu videomuzu da burada bitirelim. Diğer bacaklara geçelim. Bacakların videosunda tekrar buluşalım.